Abicim merhaba. Sen buraya bakma, benim yeleğimi ayırmış abi. Ben hatta yeleğimi hemen koyuyorum. Abi bu yeleği bana ne kadara veriyorsun? Bu yelek ne kadardı, bana ne kadara veriyorsun?
Yelek altı yüz elli idi, iki yüz elli veriyor.
altı yüz elli T L'den iki yüz elli T L'ye aldım. Bir de bana indirim alamıyorsun Özde diyorlar. İndirimin kralını alıyorum. Al abicim.
İyi günlerde kullan.
Hayrını gör.
Sena, ne yapıyorsun bakalım?
Evet, şimdi hemen paltona bakalım. İspanyol paça paltolon istiyorum ben. Şu yanları beyaz şeritli olana bakabilir miyim?
Betül neler dedi ah bir bilsem.
Sena'yı seviyorum. Yani Sena'ya karşı nötrüm. Emel'le birlik olması dışında ona karşı farklı bir düşüncem yok. Emel'le birlik olmasa daha çok severim.
Betül'cüm o kadar yanar dönersin ki az önce bana laf sokuyordun. Şimdi diyorsun ki Sena'yı seviyorum. Sonra diyorsun ki Sena'ya karşı nötrüm. Sen bir önce bunda karar ver. Ve siz beni Emel'i, Emel'le arkadaş olduğum için sevmiyorsunuz. Burada da bunu göstermiş oldun zaten. Canım yapacak bir şey yok. Emel'le arkadaşlığımı sana göre değiştirecek değilim. Sabahleyin Emel'le Emel'le konuşuyordunuz işte. Yok işte Sena Özde'ye yanaştı, seni bıraktı falan. Onu da dolduramayacaksınız, beni de dolduramayacaksınız. Sizi asla mutlu etmeyeceğiz.
Sen bu yarışmada kimseye güvenmiyorsun anlaşılan.
Tabii ki de güvenmiyorum. Her, her an her şey olabilir. Hepimiz rakibiz. Biz Emel'le sadece arkadaşız.
Biz hemen suyun yanına koşuyoruz.
Bir tane şurada şalvarımsı bir pantolon var. O nerede? Güzel.
Fiyatı nedir acaba?
Bu kaç lira ablam? altmış T L. Peki bu bana olur mu? Bakın, bakınca görünüşlü olması lazım. Ama giyince olmayabilir. Deniyorum ben bunu. Geldim bak. Asla yukarı çıkmayacak. Ha, zorlayınca çıkıyormuş. İçine de bir tane korse tight giyerim.
Evet, ne yapıyoruz? Alıyor muyuz?
Şu anda karar vermeye karar verdim. O yüzden biraz düşüneceğim. Hadi bay.
Sosyetenin buluşma noktası Yeşilköy pazarında yepyeni yelekler görmeye devam ediyoruz. Sündüz esnaflık işine iyice kendini kaptırıyor.
Abla bu yelek ne kadar?
Ne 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 kadar? Ne istiyorsun?
beş yüz lira.
Bin lira, bin lira bana bak, bana bak. Bin lira. Ver bin lira. Sekiz yüz lira sana için. Sana küçük abla çıkartın, çok büyük beden. Diyorum kapatmıyor, patlayacaksın onu, patlayacaksın. Ya sen...
Olduğum yerde. <laughs>
<laughs> Anlamıyorsunuz, patlayacaksın onu. Al sana, al sana bu yele. Çok güzel, yemin ederim bayılır.
Yani onu onu giyinip
Jüri sana tam puan verecekler bak.
onu giyinip konsept dışı mı olayım?
Kemal Bey sana bayılacak bu elbise. Kaos, kaos.
Görüyorsunuz Sündüz konsept dışı olmam için elinden geleni yapıyordu.
Bak, bak.
Ama bu yüz...
Bak bugün ne sattım ben, bak. Bak kaç tane sattım bir şeyler, bak. Bunu giy lütfen. Lütfen giy, söyle sana.
Görmüyorsun.
Söyle sana giysin.
Görmüyorsun.
Giy.
Mutlu olacak mısın bunu giydiğimde?
Evet, çok mutlu olur. Ben... Şimdi görüyor musun? Kendini görüyor musun?
Bir çevirse Allah için tipimi merak ettim.
Kendini görüyor musun?
Harikayım.
Çok güzel.
Elbisenin en yakıştığı kadınım. Görüyorsunuz.
Bak çiçekler, boncuklar, pontiler.
Aşkım gü- güzelse bebeğim al sen giy.
Senin gözler çok güzel mavi bak yakışıyor senin göz mavi görüyorum onları şimdi.
Bir günde sen konsept dışı ol. Mavi mi? Teşekkür ederim Sündüzcüğüm benle ilgilendiğin için. Bu iş sana çok yakıştı. Sündüz'ü yalnız bırakıp gitmek istiyorum. Yoksa beni bırakmayacak. Hadi gidelim. Gel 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 çabuk.
Gelin gelin bugün çok büyük indirim. Lütfen gelin, çok ürünler çok güzel. Herkes gelin gelin.